Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Borsacı Arkad YouTube kanalımıza. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte SASA hissesinin analizini yapacağız ve genel piyasa hakkında kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Altyazıda geçtiği gibi anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir dostlarım. Herkes en sonunda finalde yatağa başını yastığa koyduğunda tek başına. Bunu da unutmayalım. Ben elimden geldiğince kendi görüşlerimi, öngörülerimi sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum bu YouTube kanalımızda. Instagram kanalımızda yine aynı şekilde Borsacı Arkad olarak bizleri oradan takip edebilirsiniz. Orada biraz daha eğlenceli, farklı finansal paylaşımlar yapıyorum. Yani analizden çok, analiz kısmından çok hikayeler, işte geçmişte yaşanmış hikayeler, gelişmeler, finansal durumlar, olaylar orada paylaşılıyor. Onun haricinde 15 Temmuz'da yayında olacak Alsat Trade eğitimimiz Udemy'de yayınlanacaktır. Aslında ben orayı kripto para yatırımcıları için düşünmüştüm. Fakat büyük bir modül borsa hisse senedi yatırımcıları için de trade stratejileri birebir oradan gidip inceleyebilirsiniz. Zaten yayınlandığında da duyurusunu yaparız. Şimdi sevgili SASA hisse senedi takipçileri, bugün bildiğiniz üzere TÜFE oranları da açıklandı. Beklentilerin altında geldi. Bu iyi. Enflasyon kısmı da %1.37 geldi. 1,5 beklenti vardı. Beklentinin aşağısında geldi aylık olarak. Onun haricinde TÜFE de %35 olarak, %35.05 olarak geldi. Bu da piyasaya pozitif yansıyacaktır diye düşünüyorum. Çünkü faiz arttırma baskısını bir nebze de olsa azaltacaktır. Bu açıklamalar enflasyon yavaş yavaş düşecektir diye de düşünmekteyim. Bununla birlikte paralel anlamda da faiz arttırımları azalacaktır. Bunların etkisi ne olacak? Tabii bu şekilde gidersek şimdi çünkü ay ay bakmak lazım. Zaman zaman değerlendirmek lazım yol haritasını. Eğer böyle giderse, işler böyle rayında giderse bizim Türk hisse senetlerinin fiyatları da pozitif anlamda etkilenmeye devam edecektir. Onun haricinde şimdi SASA'nın teknik analiz kısmına gelmeden önce bildiğiniz üzere Haziran'ın son haftası KAP'a bir bildiri olmuştu. Bunun ne anlama geldiğini hemen kısaca sizlere de söyleyeyim. SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi saflaştırılmış tereftalik asit polimer cips ve elyaf üretim tesisleriyle ilgili yatırım teşvik belgesinin tutarını arttırdı. Yani şirketin yatırım planı büyüdü dostlarım. Önce 61,5 milyar TL olan yatırım teşvik tutarı 4 milyar 200 milyon milyar TL'ye çıkartılmıştır. Yani o süreçte 4 milyar TL'lik bir artış gerçekleşmiş. Şirketin büyüme planının güçlendiğini görüyoruz burada. Yatırım tutarının arttırılması da SASA'nın üretim kapasitesini büyütmeye ve uzun vadeli stratejik hedeflerine yatırım yapmaya devam ettiğini gösteriyor.
İşte bu da şirketin kendine ve sektöre olan güvenini yansıtıyor. İkinci olarak da devletten teşvik alması. Şimdi devlet destekli teşvik belgeleri yatırımın riskini de bir nebze olsa azaltıyor yatırımcı gözünden. Bu da yatırımcılara şirketin maliyet avantajı elde edeceği sinyalini veriyor. Yüksek montanlı yatırımlar uzun vadede karlılığı ve piyasa değerini artırabilir dostlarım. Bu nedenle yatırımcılar için pozitif bir gelişme olarak bunu algılayabiliyoruz. Kısa vadede bu tarz haberler hisse fiyatına olumlu yansıyabilir ancak yatırımcının dikkat etmesi gereken şey bu yatırımların geri dönüş süresi ve şirketin bu yatırımları nasıl finanse ettiğidir. İşte bundan sonra bu yatırım miktarının artırılmasının nerelere harcanacağı en önemli nokta olarak duruyor. Yani SASA'nın teknik analiz kısmına baktığımızda da yani yaklaşık olarak Kasım 2022'de başlayan bir düşüş trendi ki Mayıs 2023'e kadar bu düşüş trendi sürdü. Yaklaşık olarak 8-9 aylık bir düşüş trendi. Sonra hisse fiyatı 4 liralardan yine kısa sürede 8 lira, yani bir 2x'lik daha yükseliş yaptıktan sonra Haziran 2023 tarihinden itibaren düşüyor arkadaşlar. Haziran 2023 tarihinden itibaren tamamen düşüş trendinde. Ha, tabi belli noktalarda tepki yükselişleri yapıyor. Mesela Ekim 2023'te 8 liradan 5 liraya düşmüş. Daha sonra 7 liraya yükselmiş. Sonra oradan tekrardan 4 liralara kadar düşmüş. Sonra 22 Mayıs 2024'te 6 liralara kadar yükselmiş. Şimdi önemli olan nokta bu paralel kanalı neden aldım? Bakın gördüğünüz üzere yaklaşık olarak bu düşüş trendleriyle birlikte 3 defa en kötü ihtimalle bir tepki yükselişleri görmüşüz hissede, hissenin fiyatı üzerinde. Lakin Mayıs 2024'ten itibaren sadece düşüş, yani bu tepkiler daha da azalmış. Şöyle tepki veriyor. Yani 3 liradan 4 lira. Daha da düşüş derinleşiyor. Bu saatten sonra neler olabilir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bana göre orta vadeli bir yatırım düşünüyorsanız, uzun vadeli bir yatırımcıysanız, yani trader alsatçı değilseniz, şirketin değerlerine, geleceğine inanan yatırımcıysanız düşükten fiyatı toplamak her zaman için bana göre bir tık mantıklı geliyor. Ama siz kısa vade alsatçı tarafındaysanız şu anda mesela ben bu hisseyi almam kısa vadeciysem. Beklerim. Neyi beklerim mesela? Bu düşüş trendinin sonlanmasını beklerim. Bu kanal üst bandındaki direncin kırılımı ve sonrasında gelecek hacimle birlikte, güçlü hacimlerle birlikte, yani alım kısmındaki hacimle birlikte fiyatı yukarı taşınmasını beklerim. Yani buradan mesela nerede işleme girebilirim? Bu kanal üst bandımız kırıldı. Ondan sonra belli başlı indikatörlere, piyasanın yapısına, o dönemki haberleri takip ederim. Yani gelişmeleri takip ederim. Hissenin kendiyle ilgili ve global anlamdaki gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri. Çünkü biliyorsunuz artık şeyden nem kapıyor hisse senedi fiyatları. Yani kripto paralara da baktığımızda öyle. Normalde merkeziyetsiz diyoruz. Atıyorum etkilenmiyor diyoruz ama her şeyden etkileniyorlar. O yüzden bu kanal üst bandının ilk önce kırılmasını beklerim kısa vadeciysem.
Atıyorum ben maldayım ve diyelim ki Mayıs 2024'te 6-7 liralardan aldım. Fiyat buralara kadar düştü, halen daha satmadım. Ne yaparım? Beklemeye devam ederim arkadaşlar. Yani bunda yapacak hiçbir şey yok. Yani bunu bize de benim lot başına 6 liradan 3 liraya düşen %50 zararda olduğum bir hisse senedini ben elimden çıkartmam diye düşünüyorum. Çünkü zaten iyi bir şirket, geleceği olan bir şirket. Gördüğünüz üzere teşviklere de almış. Yani ilerleyecektir. En kötü ihtimalle biraz daha duracaktır. Şimdi bundan sonra dikkat edilmesi gereken noktalar 3 lira 20 bandı. Yani asıl tepkiyi bu kanal üst bandı kırıldığında göreceğiz yükselişlere. O zaman da işte hazırlıklı olmakta fayda var. Nelere tekabül edecek? İşte 4 lira 23 kuruş, 5 liralara yeniden hisse fiyatı ilerleyen zamanlarda gidecektir. Şu anda halen de EMA'lar da bize düşüş eğiliminde olduğunu söylüyor. Bir toparlanma aşamasına girmeye çalışıyor bakalım. Yani üst bandı denerse ilerleyen zamanda 3 lira 64 kuruşlara açıkçası şaşırmam. Alt yönde de artık destek noktamız 2 lira 30 kuruşlara tekabül ediyor SASA'da. Bu gelişmeler, bu son dönemdeki siyasi gelişmeler, haberler biliyorsunuz BIST 100 endeksine de etki etti. SASA da bunlardan daha da faydalanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık olarak dostlarım 3 yıldır bir düşüş ve Mayıs 2024'ten itibaren bu kanal arasında seyreden bir fiyat hareketi yatırımcının da oldukça canını sıkmış durumda. Dediğim gibi bir şeyi yükselirken değerlendirmektense düşerken değerlendirmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Bence yani bu düşüşler alım fırsatı olarak görüyorum ben SASA'da uzun vadeciyseniz. Kısa vadede dediğim gibi ben düşüş trendinin bitmesini, teyitlenmesini, artık trendin yukarı yönlü yükseliş trendine dönüşünü beklerim. Ama uzun vadeciler için bence bu noktalar güzel noktalar diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanal üst bandını ilerleyen zamanda tekrardan deneyecektir. O da 3 lira 74 kuruşlara tekabül ediyor bu zaman diliminde. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Moralinizi de bozmayın.